Paratic gün arası bültenine hoş geldiniz. Yeni yılın ilk faiz kararının etkileri ne olacak? Kredi kartlarına kısıtlama gelecek mi? Borsa ne tepki verdi? Hepsinden bahsedeceğim. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Yatırımcıların odağına yerleşen yılın ilk faiz kararı açıklandı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir süredir izlediği sıkı para politikası kapsamında yeni yılın ilk toplantısında politika faizini 250 baz puan arttırarak %45'e çıkardı. Hafize Gaye Erkan'ın döneminin başlamasıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası %8,5 itibariyle aralıksız faiz artışı yaptı. Yıl sonu faiz oranı beklentisinin de %38,75 seviyesinde olduğunu hatırlatalım. Aralık toplantısında parasal sıkılık düzeyinin önemli ölçüde yaklaşıldığı ve sıkılaştırma adımlarının en kısa zamanda tamamlanmasının öngörüldüğü belirtilmişti. Bu toplantıda mesaj politika faizinin mevcut seviyesinin aylık enflasyonun ana eğilimine belirgin bir şekilde dönüş sağladığını ve enflasyon beklentilerinde öngörülen tahmin aralığına yaklaşıncaya kadar sürdürüleceği ifade edildi. Enflasyonda orta vadede %5 hedefine ulaştırılacak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirleneceği vurgulandı. Ünlü ekonomistlerin ve uzman isimlerin de faiz kararına nasıl baktığını inceleyelim. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ asıl önemli konunun son faiz artışı mı sorusu olduğuna dikkat çekmişti. Karar metninde mesaj faizin enflasyon düşene kadar indirilmeyeceğini, hatta enflasyon görünümü üzerinde belirgin ve kalıcı riskler oluşabileceği için de bu durumlarda ek arttırım yapılabileceği yönündeydi. İktidar ekonomideki yavaşlamanın derinleşmesini şimdilik göze almış gibi görünüyor. Hakan Kara'nın tweetinde beklentiler yer aldı. Tunç Şatıroğlu da faiz kararının ardından bir tweet attı. Faizin yetersiz olduğuna, şahin mesaj gelmediğine dikkat çekti. Yüksek enflasyon ve düşük gelir sarmalı vatandaşı kredi kartlarına bağımlı kılarken gelinen noktada 18 yılın en yüksek seviyesine çıkan bireysel kredi kartı borçları alarm vermeye başladı. Yıllık %157 artarak 1.2 trilyon lirayı gören bireysel kredi kartı borçları bankacılık sistemi içinde risk ortaya koyuyor. Geçtiğimiz günlerde ilk adımı atan BDDK bankalara müşteri hesabı açılışları ve limit artışları için kısıtlama getirmişti. Böylece bankalar kanıtlanabilir onay ya da talep olmadan kişiler adına kredili mevduat hesapları dahil olmak üzere herhangi bir hesap açamayacak. Ayrıca yine bankalar tarafından müşterilerin kredi hesap limitleri de otomatik olarak arttırılmayacak. Para piyasalarının güncel durumuna da bakalım. Borsa İstanbul bugünkü işlemlere artıda başladı. Faiz kararının ardından BIST 100 endeksi %1.17 artışla 8185 puana kadar yükseldi. Bank of America'da 200 milyon liralık güçlü alım yaptı. En çok alım yaptığı hisse senedi 107.4 milyon lira ile Bin Yatırımlar Holding oldu. Bu şirketin yeni halka arz olduğunu da bilgisini vermek istiyorum. Ekos Teknoloji, Ereğli Demir Çelik, Kardemir Karabük Demir, Çates Elektrik gibi alımlarda gerçekleştirdi. BIST 100 şu anda da 8145 puanda seyrediyor.
Borsada alımlar genele yayılmaya başladı. Orta ölçekli şirketler kıpırdadı da diyebiliriz. JP Morgan 29 Ocak'ta başlayacak olan 2023 4. çeyrek mali sonuç açıklama sezonuna temkinli yaklaştıklarını ve Akbank, Garanti, İş Bankası ve Yapı Kredi bankalarının negatif katalizör izleme listesine aldıklarını bildirdi. HSBC Türk tüketici hisse senetlerinin özellikle perakende, tüketim sektörü hisseleri için hedef fiyatlarını yukarı yönlü revize etti. Ülker, Migros, Coca-Cola, Mavi, BİM ve Anadolu Efes için tavsiyesini al olarak korudu. Olumlu yorumlara da yer verdi. Gedik Yatırım'da bugün tarihli günlük bültende Enka İnşaat, Galata Wind Enerji, Pegasus ve Sabancı Holding hisseleri için de yükseliş tahmininde bulundu. Varlık yönetimi firması Phillip Capital günlük bülteninde geçtiğimiz gün yükselişle tamamlayan 3 hisse senedine dair yeni hedefler verdi. Türkiye'nin kredi risk primi yani CDS'i 325 baz puana geriledi. Yabancı takas oranı da %37.52'ye yükseldi. 23 Ocak'ta 30 lira 76 kuruş ile rekor kıran dolar şu anda 30 lira 28 kuruş civarında seyrediyor. Euro kuru şu anda 33 lira 7 kuruştan işlem görüyor. Gram altın 1965 liradan işlem görüyor. Kripto para piyasasında ise zayıflık sürüyor. 48 bin dolar direncinin ardından 40 bin doların altına gerileyen Bitcoin hala bu sınırın altında yer alıyor. An itibariyle de 40.180 dolar yakınlarında işlem görüyor. Brent petrolün varili %0.8 yükselişle 80.7 dolardan işlem görüyor. Gelelim küresel piyasalardaki önemli gelişmelere. Bu hafta merkez bankaları için kritik hafta diyebiliriz. Fed 30-31 Ocak tarihlerinde faiz kararını açıklayacak. Goldman Sachs'ın baş ekonomisti Jan Hatzius, Fed'in Amerika ekonomisinde yumuşak bir iniş gerçekleştirme yolunda ilerlediğini ve Mart ayında faiz indirimin mantıklı olacağını söyledi. Asya piyasaları, elektrikli araç üreticileri ve Tesla tedarikçilerinin hisselerinde yaşanan düşüşle karışık seyrediyor. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bültende görüşürüz. Hoşça kalın.